İzin almaya çalışacağım. En büyüğünü kullanmaya çalışacağız. dört bin sıfır yedi. Burada yine bahçe tiplerini gezelim. Şu şekilde. Bakın her şey çok basit ve elinizin şöyle geniş açıya alayım. Şöyle diyebileceğimiz bahçe tipli bir ürün. Bunda da gerçekten güçlü ekipmanlar kaldırabilen bir traktör. Böyle içini göstereyim hemen sizler için. Devam. Rex dört yüz yirmi. Gerçekten çok kısa bir süre kaldı. Bunu yetiştirmeye çalışıyorum. Kendi <laughs> standımda var. İnşallah standa yetişeceğiz diyelim. Rex dört bin seksen yapısı da bu şekilde. Olabildiğince en büyüğün iznini alacağız. Son çok kısa bir süre kaldı. Daha bir marka traktörümüz var. Landini beş sıfır seksen beşin içine kilitli. Bu da çok kısa bir süreyle en büyüğüne girebilirsek sizlere göstereceğiz inşallah diyelim. Landini'nin diğer bir modeli olan bakın şu şekilde beş bin yüz serisi bulunuyor. Bu da yine dar lastikli beş yüz H C Landini serisi. Bu da kilitli. Ee, arka tarafındaki ekipmanları şöyle göstereyim. Bu şekilde altılı hidrolik sistem yine, e, güzel yükseltilmiş bir traktör diyebilirim. Bu şekilde bu traktörümüzde Landini. Değerli dostlarım, çiftçilerim böyle. Herhalde Landini'nin en büyüğü bu olsa gerek. yedi yüz seksen. Diğerine de hemen bakalım. Ee, izin almaya çalışacağız. Landini altı yüz elli beş, yedi yüz seksen Landini'nin en büyük traktörü bu olsa gerek diyelim. Ee, hemen ayrıntılı biraz göstereyim sizler için. İzin almaya çalışacağım. Girebilirsem çok güzel olacak. Öndeki ağırlıklar, yine hidrolik sistemler, ee, çok güzel. Burada yine AdBlue. Arka tarafına baktığımızda yine hidrolik çift sistemli bulunuyor. Bakın burada otomatik ayarlamalı ikinci bir hidroliği bulunuyor. Zaten ana hidrolikler de burada bulunuyor. Yine kuyruk milli bağlama yerleri. Ee, bunda bir şey göremedim. Şurada. Ha, buradaymış, buradaymış. Tamam. Göremedim diyecektim. Burada yine kaldır, indir. Ee, orta kolu kısalt, uzat. Diğerlerini indir, kaldır. Şaft hızı durdurma, başlatma. Sağ tarafta bulunuyor. Sol tarafta da bulunuyormuş. Çok güzel. L E D farlar bulunuyor. Çok iyi bir sistem. Bakalım içini gösterebiliyor muyuz? Traktörün ön tarafı açıldı. Ön tarafından şöyle sizlere göstermek istiyorum. Böyle büyütebilir diyelim. Dediğimiz ürün Bu şekilde. Öbür taraftan iç tarafı da bu şekilde diyebiliriz. Landini altı yüz elli beş R S serisinin e, traktör. Bakalım. Landini'nin en büyük traktör olan yedi yüz seksen modeli için izin aldık ve sizler için iç tarafını gösterme şansını elde ettik. Traktörümüze hemen giriyoruz. Girdiğimiz üzere hemen şurada koltuk. Artık yeni model traktörlerin hepsinde bu bulunuyor. Bazılarının altında dondurucusu bulunuyor. Bunun dondurucusu büyük ihtimal. Burası dondurucusu mu abi? Dondurucusu var mı? Şu tarafta soğuk hava deposu, dondurucusu bulunuyor. Yine el freni. Bütün yeni traktörlerde olduğu gibi sağ kol, diğer traktörlerde bunu hissetmemiştim. Masaya, Deutz-Fahr'ın hepsinin en büyük traktörlerine bindik. Güzel bir sistem olmuş koltuk. Beğendim. Yine ön panelimiz var. Sağ tarafta e, yine tek elle kontrol sistemimiz, joystick sistemimiz bulunuyor. Burada indir kaldır hepsini, şaftı kontrol edebiliyoruz. Sağ taraf diyoruz. Direksiyon güzel, inip kalkıyor mu drone? Ee, kol kollar kalkıyormuş. Şunla büyük ihtimal. Ee, sonra yeni bir şey öğrendik. Bunda elektronikmiş. Diğer markaların hepsinde mekanikti. İndirip kaldırma, uzatıp kısaltma. Bunda elektronik bir e, direksiyon sistemi var. Gerçekten çok hoş. Yine ayaklar gaz olsun. Güzel. Sağ el tutumu da yine iyi. Çok hafif biraz önde gibi geldi. Burada da yine hız ayarlamaları bulunuyor. Landi eki, Landini ekibine de izin verdiği için buradan teşekkür ediyoruz. Kostek S yirmi altı Yanmar markasının, SOLİS markasının çok ufak traktörü bulunuyor. Bunlar yine bahçe tipi traktörler kullanabiliyorsunuz. Şöyle gösterge panelinden yine diğer özelliklerine burada yine üç vitesli bir yapısı olduğunu, yavaş, ileri geri ve diğerlerini görüyorsunuz. Yine kuyruk milli ve diğer yapısı da bu şekilde. Solis'in diğer ürünü de bu şekilde. Hemen bir tane Solis'e binelim diyelim. Solis'in en büyüklerinden birine bineceğiz birazdan yine. Gördüğünüz gibi güzel bir ürün diyebiliriz. Trak bu şekilde devam. Bunlar hakkında birer birer şurada kompresör bulunuyor. Bakın tabancası maalesef içinde havası yok maalesef. Yine eski tip kollar motordan destekli dört çıkışlı bir yapısı bulunuyor. Solis'in S ellisi, onda da kompresör yapısı, yine çıkışları benzer bir yapı bulunuyor. Dediğim gibi S yetmiş beş Yanmar biraz daha büyüğü. Burada daha büyük SOLİS var mı? Öbür tarafta en büyük Solis'lere bineceğiz. Ben yine gezeceğim, sizlere de göstereceğim bu şekilde. Solis'in yaylı çapaları bulunuyor. Ee, baktığımızda Burada işte hameş, küçük pulluk ve benzeri slash biçme, sıra bağımsız slash biçme makinası bulunuyor. Yine Solis'in Y T yetmiş beş kompresörlü. Kompresör olması dikkatimi çekiyor. Ee, diğer traktörlerin bu beygir gücündekilerde S yetmiş beşlerde bulunmuyor. Çift çeker yapısı, arka taraflarına baktığımızda yine dörtlü hidrolik çift bağlantı yeri bulunuyor. Devam. Burada da yine aynı yapıda sadece beygirin büyümüş, çok hafif farklı özellikler bulunan doksan herhalde en büyüğüne bakalım. Solis'in doksan beygirlik traktörüne bakıyoruz. on iki çarpı on ikilik bir traktör. dört silindirli, yine hava kompresörlü bir traktör. Hemen Solis'in en büyüğü doksanmış. Kendi motoru, kendi şanzımanı, kendi özellikleriyle gelen traktörü sizlere şu şekilde göstereyim. Yeni firmalara da her zaman, e, izin verip hani ürün gösterimi yapmak lazım, destek olmak lazım. Sizler de bu şekilde, e, buna destek olursunuz. Devam. Abi şurası biraz dar. Şurası biraz dar. Bana mı dar geldi? <laughs> E, arka tarafına baktığımızda yine dört çıkışlı, yine elektrik bağlantısı olan, e, burada, e, motordan kuvveti alan bir hidrolik bulunuyor.